Yarışma kapsamında şu an burada finale hak kazanmış yirmi tane takımımız mevcut. Hı hı. Bu yirmi takım uçan arabayı havada çeşitli senaryolarını gerçekleştirmek üzere kodlarını tasarladılar, Hı hı. kodlarını yazdılar. Şimdi onları simülasyon ortamında bize gösterecekler. Senaryoları gerçekleştirdiklerini ya da gerçekleştiremediklerini burada canlı olarak izleyeceğiz.
Her yaş grubuna hitap ediyor. Yani neredeyse kırklı ellili yaşlardan on beş ile on dörtlü yaşlara kadar arkadaşlarımız bu yarışmaya heves gösteriyorlar. Uçan araba tasarlamak istiyorlar veya uçan araba tasarımını havada uçurmak istiyorlar. O ortamda bulunmak istiyorlar. Buradaki aldıkları hevesle, o özgüvenle uçan araba ekosistemini inşa edecekler.